Milattan önce yetmiş dört yılından itibaren Tuzla Roma topraklarının bir parçası oldu. O tarihten itibaren birçok kültüre ev sahipliği yapan ilçe, Osmanlı Devleti'nin bir parçası olduktan sonra günümüze kadar geldi. Tarihte birçok depreme de maruz kalan ilçenin tarihi yapıları ise su altında kaldı. Ancak günümüzde Marmara Denizi'nin sularının çekilmesi nedeniyle tarihi kalıntılar gün yüzüne çıkmaya başladı. Tarihte Manastır bölgesi olarak bilinen ve liman şehri olan Tuzla'nın Mercan bölgesinde su üstüne çıkan tarihi yapılar havadan görüntülendi. Araştırmacılar Tuzla'da Bizanslılar ve daha önceki dönemlere ışık tutacak ve o dönemleri aydınlatacak arkeolojik materyallerin varlığından söz edilemeyeceğini söylüyorlar. Ancak Tuzla ve yöresi tarihte manastır bölgesi olduğu için çok sayıda kilise ve manastır kalıntılarının ilçede yer aldığı ifade ediliyor. Ayrıca bölgenin tarihte birçok büyük deprem yaşamış olması ve liman kenti olması da su üstüne çıkan bu sıralı kayalıkların Roma veya Bizans döneminden kalma liman kalıntıları olabileceğini gösteriyor.